Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün <coughs> biraz taze fasulye yapayım dedim. Dolaptan çıkarttım. Yazın koyduydum. Gördünüz zaten dolaba. Ben biraz taze fasulye yapayım dedim. Bugün de bir başım ağrıyor. Böyle boynumdan arkaya, arkadan öne doğru böyle alnıma doğru bir başım ağrıyor. Bir bir şey oluyor. Bilmiyorum neyden kaynaklandı. Ağrısından duramadım. En son kalktım bir ağrı kesici içeyim dedim. Bu sefer de şimdi ağrı kesici içersem ağrı kesici bana yaramıyor. Midemi ağrıtır. Öyle kaldık arkadaşlar. Yağımı koydum tencereme, zeytinyağı zaten. Bizim burada yağ bol ya, beleş geliyor bize. Onun için yağını bol koyuyor biz yemeklerin. Arkadaşlar şuradan bir açıklama yapmak istiyorum. Kamerada her şey göründüğü gibi değil. Her şey kamerada büyük ve çok gözüküyor. Size fazla gözükebilir ama bize normal gözüküyor. Ben yemeklerimi hep aynı şekilde yapıyorum. Yok yağ çok oldu, yok hele şimdi bilmem şu şu oldu, bilmem buyu bu oldu. Ben kullandığım, yediğim, içtiğim de kimseyi ilgilendirmiyor. Ben kendi kazancımı yiyorum. Kendi şeyimi yiyorum, elimin emeğini yiyorum. Ben sadece video çekip de işte ee, oturup da oturduğum yerden para kazanma derdinde değilim ben. En altta oğlum, en altta. En alttaki çekmecede. Ben el işi de yapıyorum, iğne oyası da yapıyorum. He oğlum onu kes. El işi de yapıyorum, iğne oyası da yapıyorum. Bilenler biliyor beni zaten. Ben sipariş de yapıyorum. Oturduğum yerden işte videoyu çekeyim atayım da oturayım da oturduğum yerden para gelsin demiyorum. Yediğim ete de, e, yediğim yemeğe de kimsenin karışmaya hakkı yok. Ben kendi kazancımı yiyorum. Yazıyorlar e, haftalık e, pazara gider. Ha, haftalık ben yüz lirayla pazara gidiyorum. Yeşilliğimi alıyorum, geliyorum ben. Çünkü yazdan her şeyimi dolaba koydum. Bamyemi koydum. Fasulyemi koydum. Patlıcan koydum. Ucuzdu. Patlıcan beş lirayken ben bir torba aldım. Kurutmalık yaptım. Geri bir torba aldım. E, közlettirdim. Tavasını ayrı yaptım. Fırınlamasını ayrı yaptım. Şey yoğurtlarız dökeriz üstüne diye. Hepsini ben yazdan zorlandım biraz ama benim borca aldığım abilerim var. Sağ olsunlar. Onlar bana borca veriyorlar. Ben borca alıyorum. Elime geçtikçe götürüp götürüp veriyorum. Ben e, haftalık yüz lira ben yeşilliğime yetiyor. Burada marul salatası sofraya oturmuyor. Doğru, salatası sofraya oturmayabilirim. Yeri gelir salata yaparım. Yeri gelir yapmam. Turşumu zaten yaptım. Gördüğünüz videosunu izlediyseniz. Ben e, salataya gelince burada marul beş lira. Gidip ben yedi buçukluk maruldan almayayım. beş liralıktan alayım. Yetiyor bana. üç tane alıyorum, yetiyor. Ondan sonra maydanoz iki bağ alıyorum, yetiyor. Roka desen yine aynı. Burayla İstanbul gibi olan şehir yerleri bir olur mu?
Burada mesela ben balığı, hamsiyi yirmi beşe aldım. Arkadaşımla konuştum. Dedi ki vallahi sizin orada iyiymiş dedi. Canım dedi, biz dedi eşim dedi pazara gitti dedi. Hamsi alma, al, almış dedi. elli lira demiş dedi. otuz liralık aldı, çocuklar sevmediği için dedi ikimize yetti dedi. Yani şimdi burayla kendi oturduğunuz şehirleri karıştırmayın. Bura biraz daha Akdeniz bölgesi olduğu için biraz daha fiyatlar uygun oluyor. Sizin büyük şehirlerle bura bir olur mu? Mesela benim arka bir şey vardı, arkadaşım vardı. O dedi ki ne, benim annem alıyor sütü otuz beş liraya, ben alıyorum altmış beş liraya. Mesela arada otuz lira fark var. Sizinkiyle bizimki aynı olmaz kesinlikle. Biraz laflarınıza dikkat edin, yazdığınız yorumlara dikkat edin. Et, ete gelince, eti de şöyle söyleyeyim. Ben eti gidip de kasaptan et almam kolay kolay. Et balık kurumu var. Adana'ya giden gelen olduğu zaman da söylüyorum. seksen beş de seksen üç lira. Zam geldiyse şimdi bilmiyorum. En son aldığımda seksen üç liraydı. Kemikli etlere gelince ben o gün bamyayı etli ben seviyorum. Bamyayı etli seviyorum. Bamyayı kemikteki etlerden sıyırdım. Hatta onu sıyırırken şurada parmağımı bakın şurada şurada gözüküyor zaten, kestim. Ondan sonra kıymaya da gelince ben iki kilo aldıydım o zaman seksen üç liradan. Yüz elli lira nerede, seksen üç lira nerede? Poşetledim küçük küçük, dolaba koydum. Yeri geldikçe çıkar diyorum, yiyorum. Yemekli, etli yemekler var, etsiz yemekler var. Mesela bugün taze fasulye yapacağım, zeytinyağlı yaptım. Ama bamyayı ben etli seviyorum. Zamanında yiyemedim. Şimdi yerim, niye yemeyeyim? Çocukların boğazından mı kısayım diyorsunuz diyor ama diyor, daha ne yapayım, çocuklarımın boğazından mı kısayım? Ben kuyruk yağını erittim yedim zamanında. Anacığım kurban olurum. Şey yapmadı. Biz yiyek kardeşimle ben yiyeyim diye kendi yemiyordu da bizim karnımız doysun diye. Komşular pilav veriyordu, tava veriyorlardı. Annem yemiyordu, bize yediriyordu karnımız doysun diye. Yokluktan gelen tutumlu olur diyorlar. Yokluktan gelen tutumlu olabilir ama boğazımdan da kısmaya, kısarım diye bir şey yok. Ben yokluktan geldim, çocuklarımı yokluktan şey yapmam. Mahr-, yedikleri içtiklerinden mahrum etmem. Yesinler benim çocuklarım. Dünyaya bir daha mı gelecekler veyahut da ben dünyaya bir daha mı geleceğim?
İki kişi çalışıyormuş, ay sonunu zor getiriyormuş. Biz çeşit şeyi zor koyuyormuş. Vallahi şükretmesini bilirsen Rabbim bir yerden bir şekilde veriyor. Bir şeyin ağzını açarken de besmele çekip açtın mı Rabbim onun bereketini veriyor. Türkü söyleye söyleye, şarkı söyleye söyleye veyahut da haldır hop açarsan tabii onun bereketi olmaz. Ama besmele çekerek açtığı zaman Rabbim vallahi bereketini veriyor. Ben gözümle gördüm, inandım çünkü. Şahit oldum. Biz bir yere gittik. Böyle ocak orası, Seyit evi. Kandil gecesiydi. Yemekte de iyi hatırlıyorum. Etli taze fasulyeyle etli bulgur pilavı vardı. Bulgur pilavı şundan biraz büyük tencerede, taze fasulye biraz daha büyük tenceredeydi. Ben dedim ki ne bulgur pilavını ben katayım abla dedim. Siz dedim taze fasulyeyi. Tamam dedi, gel dedi. Ben o tencereyi inan var ya, o ev olduğundan dolayı pilavdan şey kazandan alıyorum, tabağa koyuyorum, sanki arkasından o kadar daha e, alttan yarılmış, sanki alttan daha çok çıkıyordu böyle. Öylekine şey yapıyordu. Ne bu? Berekettir.
Hayırdır?
Yok bir şey. Şeyi anlatıyorum. Kandil gecesinde hatırlıyor musun? Bir yere gittiydik de pilavı, etli pilavı ben koyuyordum dedim ya, hani ben koydukça sanki alttan böyle kaynıyordu, geliyordu.
Hmm. Hmm.
Ona anlatıyorum.
Evet. Ocak olduğu için zaten.
Ee, poşet de sıkışmış ama arasına. O kadar da dikkat ettiğim halde yine de. Vallahi arkadaşlar yazdan böyle koyunca çok iyi oluyor. Çünkü geçen bamiyeyi çıkarttım. Bamiye çok güzel oldu. Dolaptan çıkarttım, pişirdim. Hazır gibi oldu. Ondan öncesinde başka ne çıkarttım? Gene bir tane taze fasulye bir kere gene çıkartmıştım. Bulmuş gibi oluyor elin altında. İnşallah kalmamıştır. Kalmamış. Neyse gitmiş. Domates içindeki domates yeterli zaten. Konserve dökmeyeceğim üstüne. Salça da koydum, yeterli. Hı.
Eskiden bilmiyordum. Ee, taze fasulyeyi haşlayıp koyuyordum dolaba. Sonra böyle şey yaptım. Keşfettim. Baktım böyle daha çok hoşuma gidiyor. Ben de artık böyle yapmaya karar verdim. Altına su da şey üstüne su koyacağım arkadaşlar. Sarımsağımı, soğanı zaten altına attım. Salçasını koydum. Güzel tuz atmayacağım şimdilik. Salçanın tuzu da var. Abdullah'a dedim sen dedim sobayı iş yap. Yorum kanalına bir tane video çekeyim dedim. Siz otururken. Hı. Rengi çok güzel oldu vallahi. Biraz daha su koyacağım arkadaşlar üstüne. Öyle pişsin. Ağzını kapatalım. Pişsin. Çünkü bu biraz e, geç pişiyor dolaptan çıkardığın zaman. Onun aslında konservesi çok güzel oluyor ama işte konservesini de e, yapabilmek lazım. Patlıyor. Onun kapağını. Hı. Bu burada kaynarken biz de ne yapıyoruz? Güzel havuçlarımı soydum. Rendemi de alayım güzelce. Bunun içine rendeleyeceğim arkadaşlar. Şöyle suyunu süzeyim de geri. Bulaşık makinesini çalıştırdım, o yıkandı. Rümeysa okuldan geldi, acıktım dedi. Simit almış okulda yememiş. Dedim bari biraz pilav yaparım yanına. Ha, pilava da gelince pilavı eşim arkadaşlar, pilavı eşim pilavsız yemiyor. Mesela sulu yemek olur, pilav yakışıyor yanına. Bazı yemeklerin yanında mutlaka pilav olması gerekiyor. Yani biz alışmışız hani pilav yemeği. Yağmur yağıyor burada da.
Kamerada her şey büyük gözüküyor arkadaşlar. Çok büyük gözüküyor. Geçen bir tane bayanla karşılaştım. Ispanak alacaktım. Zehra Hanım dedi. Arkamı bir dönüverdim. Baktım ki arkamda bir tane kapalı bayan. Dedi ben sizi dedi YouTube'dan takip ediyorum dedi. Bir gün dedi inşallah dedi e, evinize bir çay içmeye veyahut da bir kahve içmeye geleceğim dedi. Ben dedim buyurun gelin dedim. Evi dedi, evi dedi bilmiyordum dedi ama dedi siz dedi bir keresinde dedi dışarıyı gösterdiniz dedi, video çekmiştiniz dedi. O zaman dedi e, biliyorum dedi tam nerede olduğunu dedi. Ondan sonra dedi siz dedi ne kadar zayıfmışsınız dedi. Siz dedi YouTube'da dedi çok dedi kilolu gözüküyorsunuz dedi. Ben dedim canım dedim zaten öyle dedim. Yani kamera ister istemez büyük gösteriyor, iri gösteriyor. Çünkü bir keresinde bize geldiler. Misafir gelmişti, video çektik. Kız anam dedi, o video nece öyle dedi. Ben dedim ne oldu kız dedim. Dedi kız dedi ben dedi orada dedi affedersin ayı gibi çıkmışım dedi. Ben dedi o kadar kilolu muyum dedi. Dedim kilolu değilsin ama dedim sen dedim şey gözüküyor. Kamera öyle büyük gösteriyor. Her şey büyük gösteriyor. Tabaklara yemek koyuyor mesela normal. Bizim yiyeceğimiz kadar. Biz sabah kahvaltısı saat on, on bir, yeri geliyor on iki, Mustafa'yı bekliyor bazen. Kahvaltıyı yapıyor arkadaşlar. Biz akşama kadar bir şey yemiyor. Hani o saatte kahvaltı yaptığımızdan bir de zaten ben kahvaltıyla karnım doymuyor. Kahvaltı yaptığımızdan akşama kadar bir şey yemiyor. Hani iki üç öğün şey yapmıyor. İkinin vakti bile bir şey atıştırmıyor. Mesela o gün arkadaşlarım geldi, köfte yoğurduk. O gün akşam biz bir şey yemedik mesela.
Bir ben yedim.
Bir eşim yedi. Çünkü gerek kalmadı yani, yedik. Köfte yedik. Yetti yani. Ertesi güne kadar ben bekledim. Yani çünkü yiyemem. O kadar midem yok yani. Normalde iki öğün bizim şeyimiz, soframız iki öğün serilir. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği. Akşam yemeğinden Mustafa'yı bekliyor. Geç yiyor. O zamana kadar ister istemez acıkıyor. Bizim evde ekmek tüketilmiyor. Ekmek derken sade sabah kahvaltısında ben yarım bile yemiyorum. Bünye ister istemez bazı, yani bazı insanlar hani derler ya su içse yarar diye kilo yapıyor. Ee, akşamları zaten hiç ekmek yemem kesinlikle. Eşim her zaman der bizim evde bir ekmek yiyen benim der.
Biz böyleyiz arkadaşlar. Tabaklarımız büyük gözüküyor. Şey, her şey büyük gözüküyor. Ben bir tane bayanı keşfettim. Gelmiş bana böyle imalı imalı yorumlar yazıyor. İşte böyle şeyli şeyli böyle saçma sapan yorumlar yazıyor. Başka yerde gördüm. Orada da övgüler yazdırmış. Halbuki ne övgüyle alakası yok. Videonun övgüyle alakası yok. Bu kaynayacak yavaş yavaş. Kaynadıktan sonra pişecek arkadaşlar. Mustafa gelene kadar pişer bu. Yağmur yağıyor. Bu burada pişsin. Havucumu da burada rendeledim. Şey açık kalsın biraz. Pencere açık kalsın. Buhar oluyor çünkü. Sonra şunu şöyle koyayım. Sarımsaklı yoğurt yapacağım havucun üstüne. Ondan sonrasında şey yapacağım. Ne onun adı? Biraz pilav pişiririm. Sofrayı sereriz. Yağmur dışarı göstereceğim ama dışarıda çok soğuk esinti var. Burada esinti olduğundan dolayı ben üşüdüm. Soba yaptılar dedim oğlum sen yap ben yemeği yapayım dedim. Ne yapacaksın anne dedi. Dedim taze fasulye yapayım. Yanına da azıcık pilav pişireyim dedim. O da tamam dedi. O sobayı yakıyordu. Ben de mutfağa geldim. Soğuk şimdi dışarı buz gibi esiyor. Mustafa dur bakayım nasıl edecek yağmurda. Açtın mı?
Hmm.
Mustafa. Mustafa. Kalk hadi. Mesela pilavı biraz fazla pişirdim, götürebilirsin yani.
Yemek kalırsa.
Dün bezelye arttı. Pilav artmadı. Bugün de pilav artar. Fasulye mi artmaz?
Öyle gibi görünüyor.
İyi yağmur geliyor. Mustafa. Kalk.
Mustafa.
Hmm.
Kalk.
Dayın gel dayın.
Kalk. Kalk, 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 kalk.
Kızım bu arttı yeter mi?
Yeter Seher. Yiyen olursa ver ama.
Pilav bayağı var da aslında pilavı şeyi domates var mı? Domates dilip de yanında götürebilirsin onu. Arkadaşlar havuç salatası, bulgur pilavı pişirdim. Taze fasulyemizi dolaptan çıkarttık. Taze fasulye. Yeşil soğan temizledim. Altında da kırmızı biber var. Acı biber seviyorlar diye. Bugünlük akşam yemeğimiz böyle. Bu kadar. Bir dahaki akşam yemeğinde inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.